Atasa Danışmanlık'tan herkese merhabalar. Ben Ömer. Yabancıları ilgilendiren konularda sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu yabancılar Türkiye'de ev satın almak için ne yapmalıdır? Türkiye'de ev sahibi olmanın avantajları nelerdir? Ev alma yoluyla Türk vatandaşlığı nasıl kazanılır? Gibi aklınıza gelebilecek tüm soru ve cevapları A'dan Z'ye tüm detaylarıyla videomuzda yer almaktadır. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgili izleyiciler, son dönemlerde Türkiye'de yaşanan gelişmeler ve değişiklikler neticesinde ülkemizde ev alan ve yatırım yapan yabancılar giderek artmaktadır. Bu da şu demek oluyor ki ülkemiz çok iyi bir ülke konumuna geldiğimizi göstermektedir. Günümüzde yabancı uyruklu vatandaşlar Türkiye'de ev sahibi olabiliyor. Ancak bir takım kısıtlamalara tabi tutuluyor. Gelin yabancıların ev sahibi olmak için ihtiyaç duyabilecekleri belgeleri, kısıtlamaları, yasal çerçeveyi hep birlikte inceleyelim. Türkiye'de yaşamak, ev sahibi olmak ve ardından vatandaşlık almak için neler yapmalısınız? Onlara beraber göz atalım. Yabancı uyruklu vatandaşlara Türkiye'de ev sahibi olmalarıyla ilgili yasalara getirilen kolaylıkların yanı sıra bir takım kısıtlamalar da var. Yabancı uyruklu kişilerin Türkiye'de ev satın alabileceği arazi farklı şehirlerde bulunuyorsa eğer en fazla 30 hektar büyüklüğünde arazi satın alabiliyor. Ancak ön izin şartıyla bakanlık kurulu kararınca 30 hektar iki katına çıkartılabiliyor. Bu kısıtlamaların yanı sıra yabancı uyruklulara askeri alanlarda ve özel güvenlik bölgelerinde arazi satışı yapılmıyor. Eğer tapu müdürlüğünden ön izin alınırsa bu şahıslar bu bölgelerdeki evleri sadece kiralayabiliyorlar. Yabancıların mülk satın almadan önce dikkat edilmesi gereken noktalar: taşınmaz mülkün üzerinde ipotek, haciz, kısıtlamalar olup olmadığını bilmeniz gerekiyor. Bunun için de tapu müdürlüğünden gerekli bilgiyi alabilirsiniz. Devir işlemleri için tapu müdürlüklerine ön başvuru yapılmalıdır. Dolayısıyla taşınmaz mülkiyetin devri tapu müdürlüklerinden imzalanacak resmi senet ve tescil ile mümkün olacaktır. Mülk satın almak için ikamet izni gerekmez. Mülk satın alma konusunda söyleyeceklerimize dikkat etmenizde fayda var. Türkiye'de mülk satın almak için ikamet izni gerekmiyor, unutmayın.
Yabancılar ülkemizde ev sahibi olurken satın almak istedikleri ilçede tapu müdürlüğüne başvuru yapması gerekiyor. Yabancıların ev satın almak için hazırlaması gereken evrakları şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Gayrimenkulün tapusu, yani evin tapusu. Satın alacağınız evin tapusu. 2. İlgili belediyeden gayrimenkulün emlak rayiç değer belgesinin alınması. 3. Konut, iş yeri gibi binalar için zorunlu deprem sigortası. 4. Alıcının 2, satıcının 1 adet son 6 ay içerisinde çekilmiş fotoğrafı. 4. Türkçe bilmeyen yabancıların yeminli tercüman bulundurması. Yurt dışından düzenlenen vekaletname ile işlem yapılması durumunda tercümesiyle beraber vekaletnamenin aslı veya onaylı örneği yanında bulundurması gerekiyor. Gayrimenkul satın almaları zamanı ilgili emniyet müdürlüklerinden verilen ikamet tezkeresi 99 ile başlayan yabancı kimlik numarası yoksa da vergi kimlik numarası olması halinde işlemleriniz için yeterli olacaktır. Türkiye'de ikamet eden yabancı uyruklu kardeşlerimiz dilerlerse konut satın alırken konut kredisine de başvuru yapabiliyorlar. Bunun için ya bankaya gidip şahsen başvuru yapmaları ya da baroya bağlı bir avukatın ya da herhangi bir şahsın tüm hakları üzerine aldığı bir vekaletnameyi üzerine alması gerekiyor. Gelelim yabancılar için Türkiye'de ev sahibi olmanın avantajlarına. Türkiye'de ev alan yabancılara oturma izni almak çok kolaydır. Türkiye'den konut satın almış yabancılar belirli periyotlarla uzatılması şartıyla oturma izni alabilirler. Aynı şekilde aileleri içinde oturma izni almaya hakları vardır. Ayrıca Türkiye'de 650 bin TL üzeri konut alırsanız ilk başvuruda kendinize ve ailenize 3 yıllık oturma izni alabilirsiniz. Eğer 650 bin TL'den az olursa 2 yıllık alınabiliyor ve her seferinde 2 yıl daha uzatabilirsiniz. 2. Türkiye'de ev alan yabancılara vatandaşlık. Türkiye'de bir gayrimenkul satın alan yabancının Türk vatandaşlığına hak kazanıp kazanmadığının tespitinde bazı şartlara bakılarak karar verileceğine önem kazanmaktadır. Tapu Müdürlüğü'nün 25.05.2017 tarihli yönergesine göre bu durumun tapuda beyan edilen değer değil, gayrimenkulün piyasa değeri dikkate alınmaktadır. Türkiye'de en az 250 bin dolarlık taşınmaz satın alacak yabancılar Türk vatandaşlığı için hak kazanıyor. Yabancının kendisiyle birlikte ailesine de Türk vatandaşlığı hakkına sahip olacak, hem de 6 ay içinde Türk vatandaşlığı almış olacaktır. Dolayısıyla Türkiye'de ev satın alarak hem karlı bir yatırım hem de Türk vatandaşlığı olacaksınız. Peki sadece 250 bin dolarlık ev satın alan yabancılar mı Türk vatandaşı olabiliyor? Hayır.
Ev satın alan ve değeri 250 bin dolardan az olan yabancı kardeşlerimiz satın aldıkları ev üzerinden Türkiye'de kesintisiz 5 yıl ikamet etmesi durumunda Türk vatandaşlığına başvuru hakkı kazanmış oluyor. Dolayısıyla bu gibi işlemlerde bir uzmana danışmanız her açıdan sizin için daha sağlıklı olacaktır. Herhangi bir sorununuz olursa bize WhatsApp hattımızdan veya yorumlar aracılığıyla ulaşabileceğinizi de hatırlatalım. Değerli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız bizi mesai saatleri içerisinde arayıp ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.